Bunun çok önemli olacağına inanıyorum efsane.
Buradan söylemek zor William. Fotoğrafı kendim görmem gerekiyor.
Günlüğün bu kısmı Lemurya'nın iğnesine işaret ediyor.
Belki.
Bay Denizci, iğne derken pusuladakini mi kastediyor? Bizdeki efemikron parçasıyla bir bağlantısı var mı?
Olabilir ama dediğim gibi.
Ailem kayıp Lemurya'yı nesillerdir arıyor efsane. Neden bu kadar gizemlisin?
Gizem muhtemelen onun göbek adı.
Benim göbek adım Gizem değil.
Bence Gizem onun ilk adı.
Gizem ilk adım da değil.
Efsane? Aa, sinyali kaybettik.
Ha? Ant baksana, o Bay Gizemli değil mi?
Efsane denizci, değil mi?
Elbette. Kilometrelerce ötede gibi davranıp sürpriz girişini yapacak.
Bu onun stili değil gibi.
Tamam, bu sefer biz ona sürpriz yapalım.
Sürpriz! Ha? Sen efsane değilsin.
Sen Fontaine olmalısın. Ve sen de Enteus. Sizinle tanıştığıma memnun oldum. Ben Bilge Denizci.
Biz kaşif bir aileyiz. Nesiller boyu öyleydik. İnsanlar yukarıda yıldızlara bakarken biz aşağıda karanlıkta parıldayan gizemlerin peşine düşüyoruz. Yıllar önce kaybolan pek çok şey denizin derinliklerinde saklı. Biz kaşif bir aileyiz. Biz denizaltı kaşifleriyiz.
Yeni bir denizci.
Tüm hayatım boyunca Nekton ailesiyle tanışmak istiyormuşum gibi hissediyorum.
Yani çok uzun zamandır ha? Ha!
Arkadaşım Efsane'nin bizi tanıştırmamak için her zaman bir bahanesi oldu.
Yani efsaneyi tanıyor musun?
Herkesin tanıdığı kadar o biraz gizemlidir.
Bence de.
Ancak buraya Lemurya'nın iğnesini bulmanıza yardım etmek için geldim.
Lemurya'nın iğnesini aradığımızı nereden biliyorsun?
Bölgeye geldiniz.
Ah!
Acil durum, acil durum. Beni duyan kimse var mı?
Aronnax sizi dinliyor. Acil durumunuz nedir?
Ben buz kırıcı Macintosh'un kaptanı Marco'yum. Bir deniz buzlasına sıkıştık.
Koordinatlarınızı aldık, yardıma geliyoruz.
Teşekkür ederim. Lütfen acele edin.
Nektonlar, başı dertte olan bir gemimiz var. Herkes kontrol odasına.
Hay aksi. Sanırım gitmeniz gerek.
Sen de gelsen iyi olur.
Kaptan Marco, 20 dakika sonra orada olacağız. Dayanın.
Efsane ve ben nöbetçilere üyeyiz.
Efsane bir seferinde nöbetçilerden söz etmişti ancak ne yaptıklarını anlatmamıştı.
Biz Lemurya kültürünü korumaya çalışan denizcileriz.
Efsane neden bundan bahsetmedi ki?
Efsane ve benim yöntemlerimiz farklıdır. Açık olmak gerekirse bazen sizin Lemurya'yı bulmanızı istediğinden şüphe duyarım. Lemurya'nın iğnesi ve efemikron bağlantılıdır.
Biliyordum.
Efemikron'un tüm parçaları birleştiğinde antik bir yön bulma cihazına dönüşür. Ve burada günlükte efemikron'u taşıyan yön bulucudur ve diğer insanlara pusulalık eder yazıyor.
Aylardır bunu çevirmeye çalışıyordum. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Efsane bizim için ne zaman bir şeyleri çevirdi peki?
Çevirir. Ara sıra. Bir ya da iki kere.
Günlüğe göre bunu kuzeye doğru ilerleyerek bulacaksınız.
Bilin diye söylüyorum. Bilge'yi efsaneden daha çok sevdim. Bizimle oyun oynamıyor.
Efsane özellikle gizemli davranıyor gibi değil mi Jeffrey? Anladın beni. Gördün mü? Cevap vermeyi biliyorsun.
Aronnax, beni duyuyor musunuz?
Kaptan Marco, varmak üzereyiz.
Şu an gemim parçalanmak üzere. Macintosh bunu daha fazla kaldıramaz.
Buna gerek kalmayacak. Bir şeye tutunun.
Ne? Neden bir şeye tutunayım ki? Nerede? Bu yeterli olacaktır.
Size yol açmak için bir kanal açacağız.
Harikasınız. Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Dikkat edin Kaptan Marco. Hoşça kalın.
Tam yol ileri.
Gerçek kuzeye 20 kilometre mesafedeyiz.
Eğer doğru okuduysam iskeleye doğru 3 derece dönmelisiniz. Manyetik kuzeye doğru ilerleyin ve alçalın.
Teknik olarak gerçek kuzey gezegenin tepesinde. Ama pusulalar manyetik kuzeyi gösterir. Orası da dünyanın manyetik alanının merkezidir. Evet, bu muhteşem.
Aronnax, taşıyıcı sinyaliniz.
Efsane, sinyalin çok zayıf geliyor.
Siz neredeyse Kuzey Kutbu.
Evet, arkadaşım Bilge bizimle. Bize göstermek istediği bir şey olduğunu söylüyor.
Merhaba eski dostum.
Bilge, dikkatli olun.
Bay Efsane, neye dikkat edeceğiz?
Bağlantı koptu.
Dikkatli olun. Ne demek istedi?
Belki yine gizemli olmaya çalışıyordur.
Bizi bir şey için uyarmaya çalışıyordu.
Sakin ol Enteus, korkacak bir şey yok. Güven bana.
Derinliği 1.2 kilometre. Daha derine inemeyiz.
O da nedir?
Bir dağ mı yoksa?
Motorları durdurdum.
O benim düşündüğüm şey mi?
Kesinlikle öyle. O Kuzey Kutbu.
Vay!
İnanılmaz.
Bakın, Kuzey Kutbu yüzüyor.
Onu Lemuryalılar antik zamanlarda getirdi. Manyetik kuzeyin tam yerini işaretliyor. Günlüğe göre Efemikron ayrıldığında kendini Lemurya'nın iğnesiyle birleştirecek. Bu ve diğer belirli işaretleri kullanırsanız rotayı Lemurya'ya doğru çevirebilir.
Bu inanamayacağım kadar harika.
<laughs> İnan William, bazı nöbetçiler bildiklerini paylaşmaktan keyif duyarlar. Özellikle de sizin gibi hevesli macera perestlerle.
Teşekkür ederiz Bilge.
Efsane dikkatli olun derken ne demek istedi? Numara yapma Jeffrey. Senin de merak ettiğini biliyorum. Yüzen radyoyu bırakarak sinyali daha kuvvetli alabiliriz. Aronnax'ten efsane. Aronnax'ten efsane. Efsane, beni duyabiliyor musun?
Bilge'ye kim izin verdi?
Ne? Evet, Bilge burada. Dikkatli ol derken neyi kastediyordun?
İhtiyacınız var. Kafayı takmış durumda.
Neye? Alo, efsane.
Kuzey Kutbu'na daha çok ilgi duyarsın diye düşünmüştüm.
Aa, öyleyim ben. Aa, o muhteşem.
Çok meraklısın değil mi Anteus?
Ent ve Fontaine, lütfen gezgini acilen indirmeye hazır olun.
Babanız kutbu daha yakından görmek istiyor. Bu dünyanın 8. harikası.
Burnuma kötü kokular geliyor. Aa, üzerine alınma Jeffrey, senden gelmiyor.
Kutba doğru yaklaşıyorum.
Ne harika bir araç.
Yakından bakmak ister misin?
Evet, lütfen.
Aa, lütfen hiçbir düğmeye basma. Bu garip.
Baba, gezgin hazır.
Teşekkür ederim Fontaine. Heh. Efemikron nerede? Ent, Efemikron'u odama geri mi götürdün? Ent? Ent!
Teknolojiniz şaşırtıcı. Her şeyi kullanmak çok basit.
Geldiğiniz yerde hiçbir düğmeye basma demek başka bir anlama mı geliyor?
Ent! Fontaine, size gezgin üzerinden ulaşamıyorum. Ent'e Efemikronu odama geri mi götürdü diye sorar mısın?
Ent, Efemikron'u bir yere mi kaldırdın? Ha?
Bilge, ne yapıyorsun?
Ent, içeri gel. Nereye gidiyorsun? Neden beni bırakıp gidiyorsun? Baba, Ent'e ulaşır mısın?
Ent, beni duyuyor musun?
Bilge, bizi geri götür şimdi. Gezginden Aronnax'e, gezginden Aronnax'e. Merhaba. Elindeki o şey bir şekilde radyo sinyallerini kesiyor değil mi?
Aa, doğru tahmin.
Beni nereye götürüyorsun?
Ent, beni duyabiliyor musun?
Ne? Will, bak.
Ha? Dikkat et!
Ha?
Hızlanıyoruz. Ve benim yüzümden değil, bir şey bizi çekiyor.
Aa, aa! Neler oluyor?
Motorlar tam güç geriye. Duramıyoruz.
Kuzey Kutbu manyetize olmuş.
Çarpacağız.
Tutunun!
Ah!
Kuzey Kutbu dünyanın manyetik alanının merkezidir. Bu dev bir elektromıknatıs.
Bilge ve Ent gitti.
Ne?
Nasıl?
İşler sarpa sarmadan önce gezginle gittiler. Bilge kullanıyordu.
Aronnax'ten gezgine beni duyabiliyor musun Ent?
Bir planım var.
Jeffrey bunun nedenini merak ediyor.
Efsane en uygun kişi olduğuna inanıyor.
Nasıl yani?
Ne söylediğimi çok iyi biliyorsun. Yalnızca uygun kişi Efemikron'un parçalarını birleştirme yeteneğine sahiptir. Görevini yerine getirmenin vakti geldi.
Yerleştim.
Manyetik şövalye karbon fiberden yapıldı. Kesinlikle iletken değil.
Tamam. Öyleyse manyetize olamaz ve sıkışmayacak. Ama neden deniz uçağının zırhını istediniz?
O termoplastikten yapıldı Fontaine. O da iletken değil.
Bizi plastik bir levhayla mı kurtarmayı deneyeceksiniz?
Eğer kutbu merkezine sıkıştırabilirsem enerji kaynağını kesebilir, manyetizmayı zayıflatır ve Aronnax'ı serbest bırakır.
Kulağa plan gibi geliyor.
Alınmayın ama bir B planımız var mı?
<laughs>
Eğer Efemikron'u birleştirmeyi başarabilirsen güç bizim olacak.
Asla seni kandıran birine güvenme Jeffrey.
Mızmızlanmayı bırak. Bana yardım edeceksin.
Bu mümkün değil.
Ailen çok ciddi bir tehlike içinde.
Acil durum, acil durum.
Aileni Aronnax'ı nasıl kurtaracaklarını söylemezsem sonsuza kadar orada sıkışıp kalacaklar. Onların özgür bırakılmasını istiyorsan bana en uygun kişi olduğunu kanıtla.
Anne! Çatı bunu yapmıyor olmalıydı.
Gövde sağlamlığını yitiriyor.
Yani?
Yani hemen şimdi buradan çıkmalıyız yoksa Aronnax paramparça olacak.
Al şunu.
Ne? Hey, o bizim.
Artık değil. Bunu da al.
Ama o...
Görevin çok basit. Okyanus tarihi bize uygun kişinin efemikron parçalarını birleştireceğini söylüyor.
Burada 3 parça olması gerekiyordu.
Senin uygun kişi olup olmadığını görmek için iki tanesi de yeterli.
Eğer bunu yaparsam aileme yardım edecek misin?
Elbette.
Tamam, şu tarafa girmeli.
Bu kadar mı? Tüm yapabildiğin bu mu? Efsane senin hakkında yanılmış. Sen yalnızca meraklı küçük bir çocuksun. Hey!
Tamam. Oldu.
Cihazlara göre dünyadan gelen enerjinin büyük kısmını engelledin. Motorları çalıştırmayı deneyeceğim. Ah, maalesef Bill, bu yeterli olmadı.
Yardım edin. Bu adam efsanelere inanıyor ve normal kıyafetler giymiyor. Yardım edin. Ailem tehlikede.
Küçük arkadaşın çok ses çıkarıyor Bilge.
Siz ikiniz
Ayrıca hiçbir işe de yaramıyor. Kaptan Marco seni çok uzağa götürecek. Efsanenin olanları bilmesine müsaade edemem.
aileme yardım etmedin.
Efemikron'u bir araya getirmedin.
Sen beni kandırdın. Asla yardım etmeyecektin.
<laughs> Bu beklediğimden biraz daha sertti.
Bu konuda emin misin Keiko?
Gövdenin içinden geçecek bir güç polaritemizi çevirebilir. Bir mıknatısı ters çevirmek gibi.
Yani çekilmek yerine itilmeyi mi deneyeceğiz diyorsun?
Sadece bir teori. İşe yararsa zorlu bir sürüş olacağı kesin.
Kutbun alçaltılmış manyetizması itiş gücünü düşürecektir. Böylece Aronnax tek parça halinde kalabilir.
Demek kalabilir ha? C planımız yok değil mi?
3 dediğinde.
1, 2, 3.
Hadi. Hadi ama. Bunları yedek bataryalara bağla.
Bu kulağa hiç hoş gelmiyor.
Bu düşündüğümden daha büyük bir düşüştü. Ne durumdayız?
Polariteyi çevirmeye hazırız.
Ha?
Nasıl bir koruyucu insanların hayatını tehlikeye atar ki?
Ah, ver şunu bana.
Bilge! Jeffrey, bekle.
Polarite çevriliyor. Şimdi.
Özgürüz.
Bu kadar rahat olmasını beklemiyordum. Will, motorlar!
Yaşasın. Hadi, Ent'i bulalım.
Ent'in cihazından GPS sinyalleri alıyorum. Aronnax'ten Ent'e. Beni duyabiliyor musun?
Konuşamam. Donuyorum. Efsane.
İyi misin?
Evet. Ama üşüyorum.
Bunları yapmaya hakkın yoktu Bilge.
Bu şaşkın uygun kişi değil. Ve sen de nöbetçilerin lideriyle böyle konuşacak bir konumda değilsin.
Çoktan karar verildi Bilge. Artık bir nöbetçi koruyucu değilsin.
Öyle olsun bakalım efsane. Nöbetçilere de çocuğa da ihtiyacım yok.
Aa, olamaz. Efemikron'un iki parçası da onda.
<laughs>
Yakalayın onu! Endişelenme Enteus, fazla uzaklaşamaz.
Bütün bu uygun kişi muhabbeti ne oluyor ha?
Ah, sen önemlisin Enteus. Ama Bilge'nin tuhaf söylemleri doğru değil.
Efsane.
Dinliyorum Glaucus.
Buz kırıcıyı aradık. Bilge'yi hiçbir yerde bulamadık.
Tamam, bu kötü oldu. Ha, teşekkür ederim.
Efsane, Bilge neden Lemurya'yı bulmak için hepimizin hayatını tehlikeye attı? Orada bu kadar istediği ne var?
Ah, her hevesli ve hayal gücü zayıf insanın istediği bir şey var Keiko. Zenginlik ve güç. En azından nöbetçiler orada bunların olduğunu düşünüyor.
Nöbetçilerin bilgilerini biraz daha fazla paylaşabilirsiniz Bay Efsane.
Açıkçası Enteus, Lemurya'yı bulmaya sizin kadar yaklaşmış değiliz. Size vereceğim her türlü bilgi yanıltıcı olabilir.
Bilge'nin efemikron parçalarına sahip olması Lemurya'yı bulacağı anlamına mı geliyor?
Üçüncü parça onda değil ki ve sen de onunla değilsin. Size güveniyorum Nekton ailesi, hem de bütün okyanus tarihinden daha çok.
Neden?
Ah, öyle hissediyorum diyelim.
Ah, yeniden hoş geldin Bay Gizemli.
Evet, bunu sürekli duyuyorum.